Yunus abiden 10.000 kişi gelse, benden de 150 kişi gelse 10.150'yi açıyor musun? Hoş geldin Lexy.
Merhaba. Baybay.
Lexy sence de Witcher çok kötü oyun değil mi ya?
Görüşürüz.
Hayatımda gördüğüm en kötü oyun ve
Tamam hadi.
Aha, İnan abi abone kaybediyor şu anda.
Rezalet lan.
Lan yapmayın yapmayın.
<chuckles> Rezalet lan.
<laughs>
<chuckles> İnan abi abone kaybediyor.
Rezalet kötü.
Oğlum abone kazanacağız diye çekmeye başladık.
Gerçekten rezalet kötü.
Düştüğümüz hale bak ya.
Yunus abi sence bana ne <chuckles> YouTube'un neyiyim ben? Abi YouTube'un Garkolanı olabilir miyim?
Mağara trolüne daha çok benziyorsun la sen.
Gerçi mağara trolü resim çizebiliyor.
Oo bir dakika.
Başladık, bölüm böyle mi ilerleyecekti?
Oğlum bunlar planda yoktu.
<chuckles> Söyleseydiniz kesip biçip gelirdim. Hazırlanırdım.
Çift yayını açtın. Ne yapalım? Önce Fikri ile Deniz'i almışsın.
Abi. <chuckles>
Ben Sedat'a iyi bir şeyler söyleyemem oğlum. Elimde de dilim var. <chuckles> Dönüyor böyle. Bak az önce ben ispat etmeye çalışıyordum bir. Yok. Dilim ters dönüyor.
Abi böyle mi olacak ama bu ya? Konuğa biraz saygı ya lütfen.
Oğlum ben de konuğum. Bak şimdi ben konuğum, sen konuksun. Herkes kendi grubu hakkında şaka yapabiliyor.
Ha, okey.
Tabii şu an hani N-word'ü söylüyor gibiyiz.
Yayında mısınız? Harbi.
Yayındayız şu an ya.
A, merhaba.
Şu an bayağı canlı yayında şu an hatta ya. Sedat göbek atıyor. Var ya uf, Sedat'tan da ne oynar çıktı. Cümleyi kuramadım ama anladınız siz.
<laughs>
Anladım abi, tabii ki anladım. Bir pişti mişti yok mu? Kuru kuru gitmiyor ya.
23'ünün gecesinde seninle bir pişti döneceğiz Sedat. Yan odada baş başa mum ışığında.
Abi
Masamda taş var ve sen seversin diye çalı aldım. İnan be garibim sorulara geçmeyi bekliyor böyle.
benim kaç pişti yedim suratım
İnanın sorular. Hanginiz işte daha şey?
Ne? Yok lan, size daha güzel sorular hazırladım.
Bilmiyorum.
Mesela bir tanesini sorayım mı?
Sor.
Sorulan. Hazırım şu an.
Kim daha tuttuğunu koparır?
Ben.
Ne tuttuğumuza bağlı.
Lan o tuttuğunu da ben daha iyi koparırım. Sedat'ta sıfır özgüven oğlum.
Neremizle tutacağız? Elimizle.
Yani nerenle tutmak <laughs> istiyorsan oranla tutacaksın.
Sedat galiba AK Partili ha.
<chuckles> Yakalandık, enselendik anasını.
Sedat'ın şakalardan belli.
<chuckles>
Oğlum bunun karikatürleri de öyle. Ben geçen gün inceledim.
Deme öyle, ağlıyor.
Ağlıyorum. Onu en son Ömer yaptı bana.
Ağlama lan.
Deme, ağlayınca da biz zararlı çıkıyoruz.
Yani sonra geçen evet ya Ömer yaptı onu bir kere, 15.000 abone kazandım ama mental olarak çöktüm.
Benden tablet gitti oğlum. Ne biçim bir ağlama bu?
Abi benim karikatürler fena değil ya yine.
Yani 60 yaş üstü için komik.
<chuckles> Abi karikatür ne için olacak zaten? Bitti, piyasa bitti.
Yok lan, ben hala gülüyorum mesela senin karikatürlere.
Yakınsın abi yaşa.
<laughs> Doğru doğru.
Ya şimdi bunu konuşmaya gerek yok. Ben daha tuttuğunu koparırım.
Abi Yunus abidir o ya kesin yani. Yok ben zaten şeyim hani böyle cayıyorum hemen. Ben tutarım hemen bırakırım. Çok, çok, çok hızlı bırakırım. Tutar bırakırım ben. Ben öyleyim.
Kim adil bir dövüşte galip çıkar?
Yunus abi benden çok büyük, o yüzden bu soruyu ilk önce Yunus abi cevap versin.
<chuckles> Şey diyecek Sedat, ben döverim diyecek.
<chuckles>
Onun için hazırlanıyor.
Yo abi estağfurullah.
Oğlum
Sence ne olur abi gerçekten?
Aynen bu ne? Yani ben itle kopukla büyüdüm.
Ama şimdi Yunus abi İnegöllü.
Yok İnegöllülük değil yani itle kopukla büyüdük ve tecrübe biraz fazla var.
Bilmiyorum.
Ama şimdi ben yıllardır kavga etmiyorum ya. Mesela bunu ben 15 yaşında 16 yaşındayken söylesem ben net bir şekilde söylerdim yani ben diye de.
Abi çünkü 4 yaşındaydım amına koyayım. Bir zahmet. <laughs> Sen 16 yaşındayken.
Sen de 15-16 yaşında olsan o dönem.
Ha, okey. Tamam. Adil bir dövüş derken abi ikimizde de kılıç var mı mesela?
Abi şimdi
Yoksa yumruk yumruğa mı?
ya ben yağlı olduğunuzu düşünmüştüm.
Yağlı gibi.
taş alabiliyor muyuz mesela?
<chuckles> Çalılık kısımsa Yunus abi de bence çalı var.
<chuckles> Sedat'ın şeyi o da.
<chuckles> Ambiyansta çalı varsa Yunus abi alır. <chuckles>
Antisi o. Ne denirdi lan LoL'de buna? Birbirini şey yap.
Counter counter.
Sedat'ın counter özelliği bu. Taşı alıyorsun yok oluyor.
<chuckles> Koşmaya başlıyorum.
LoL'de bir ara şey vardı. Fizz'in karşısına Kassadin alırlardı böyle. Yok ederdi Kassadin bunu işte. Onun gibi bir şey.
O zaman kim daha çok aldatıldı?
Net Yunus abidir.
Sedat'tır.
Çok fazla yaşanmışlığı var. Yunus abi bak hatta aldatılmıştır, haberi yoktur. Yemin ederim.
O beni ha öyle mi?
Kesin abi, kesin ya bak. Çünkü çok fazla yaşanmışlığı var abi. İlla çıkar. Benim toplasan 2 tane manita <chuckles> <laughs> İki tanesi o, biri zaten aldattı.
<chuckles>
Yani ben bir olduğunu biliyorum.
Ya ilişki bazında baktığımızda şimdi bazılarıyla sevgili oldum tamam ama bazılarıyla da sevgili oldum ama sevgili olmadım gibi yani onlar aldatmışsa da onlarınkini skora yazmam yani aldatılma skoruna. Herhalde bir 6-7 kere boynuz yemişimdir.
Kaç? Net yemişsindir abi. Kaç manitan olmuştur tahmini?
Onu söylemeyeyim burada neyse.
İyi abi. Tamam. Politiko.
Üzülmek mi istiyorsun? İlla üzüleceğim mi diyorsun Sedat?
Ya hayır abi. 6-7 kere boynuzlanmanla kendimi telafi edeceğim kendimi.
Ha.
<chuckles> Kaçta kaç yani?
Yine de moralim bozulur.
Okey, diğer soruya geçelim. <chuckles> Belli ki oradan tadımı kaçıracak bir şeyler gelecek.
<chuckles>
Kim daha fiziksel temasta?
Benimdir ama ben mesela biri bana dokununca ben o kadar sevmiyorum. Ben dokunmak istiyorum sadece.
Oğlum daha geçen Yunus senin kafayı tutup öptüğünde bir hoşuna gitmedi mi?
Biraz tacize giriyor ama. Evet.
Benim hoşuma gitmedi bunun kafayı öpmek.
<chuckles>
Vallahi çok kötüydü. Ben böyle hayal etmemiştim ben bu Sedat'ın kafayı öptüğümde.
<chuckles> Yunus abi benim keli öptü, gitti camı açtı. <chuckles> Sıcak olduğunu öyle anladı.
<chuckles>
<chuckles> Galiba bu çocuk terlemiş deyip camı açtı.
Oğlum
Susuzluğum giderildi oğlum öyle bir.
ama tuzludur kafası ya.
İnan abi öncesinde sildi ama İnan abi sen sağ tarafı siliyorsun ya. Sol tarafa geçiyorsun, sağ yine terliyor benim kafada.
Oğlum önceki bölüme bakıyorum ne güzel tatlı tatlı Fikri ile Deniz konuşuyorlar. Bir de bizimkine bak leş muhabbet.
<chuckles> Kafam öpüldü.
Oğlum ben de öyle.
Sedat bu bölümlük çift olalım lan hadi.
Hadi olalım abi.
Sen benim kız arkadaşımsın hadi.
<laughs> O zaman hadi size sevgili sorusu sorayım. Kim daha kıskanç?
Sedat.
Yunus abi. Yok.
Evet.
Ben kıskanç değilim abi. Gavat diyebiliyor muyuz abi? Şeyin falan.
Ben daha gavatım lan. Pazarlıyorum. Sedat'ı veriyorum. 100 lira verene Sedat.
<chuckles> Yemin ederim şeyim kesilecek, önüm kesilecek ya.
Alın götürün Sedat'ı. Ben veriyorum lan 500 veriyorum Sedat'ı alana.
100 mü? <laughs>
Oğlum bu çocuk belki şey olacak, para sıçan makine olacak.
Sedat mı?
Yani ben potansiyel görüyorum Sedat'ta.
Ben mi? Beni abi çok bozar biliyor musun para? Bak yemin ederim ki beni 6000 beni bozar. Bak 6000'e ben çok pis bozulurum. Seni kaç para bozar
6000'e mi?
Ayda ayda
İnan abi?
Oğlum bana
6.000 mi? Tek seferde 6.000'e mi bozuluyorsun?
Yıllık, aylık 6000'e bozulurum. Net yani.
6.000'e de bozulmazsın lan.
Bozulurum abi, yemin ederim bozulurum.
6.000'e genel olarak bozulursun da o anlamda bozulmazsın.
<chuckles>
6.000'e ölüyorsun oğlum Türkiye şartlarında.
Ya 6000'e İnan abi seni kaç para bozar?
Bak
ya beni 27 bin lira bozabilir aylık.
Aylık 27.000.
Aynen.
27'ye de bozulmazsın ya. Ben yine aynı muhabbetten.
Oh.
Oğlum
İnanın takipçilere çok param var vibe'ı vermeye çalışıyorum.
<laughs>
<chuckles> Şu an Yunus abinin hiç parası olmaması için 12.000 liraya ihtiyacı var.
Yok lan ben o borcu kapattım.
Kapattın mı?
Tabii lan.
Ben de gece gündüz seni düşünüyordum Yunus abi. Nasıl yapacak bu adam bu kadar borçlu diye.
Aa yok yok ben her türlü öderim.
Oğlum iki video yapıyor, hallediyor. Bizim gibi değil ki. Ben mesela 510 tane video yapmışım <laughs> ana kanala.
Harbi ya.
Yunus'un tek videosu etmiyor.
<chuckles> Haydi abi bize ikinci soruyu sor.
<laughs> Bulurum seni. Kim daha becerikli?
Yunus abi git şeyine bak. <chuckles> Instagram biosuna bakman yeterli.
Kim daha romantik?
Ben romantik.
Yok ben her türlü tokatlarım seni o konuda.
Abi kıza gül fırlatmışsın. Hani atmamış, fırlatmışsın. Konuşturun şimdi beni.
Oğlum ben hanım kişilerine o kadar çok şey yaptım ki. Bu şey ama benimki. Romantiklik kasma olayı vardır biraz. Onu mutlu et, o da seni mutlu etsin. Ama bir yandan da şey yapıyorum yani romantiklik yapmayı seviyorum.
Biz de seviyoruz be abi.
Yani şeydir, biriyle flört ettiğim aşamada bile hediyeye boğmaya başlıyorum karşıya. Sürekli bir düşüncelilik vesaire.
Abi ben de bu aşamada kerizlenme korkusu çok oluyor ya. O yüzden çok bulaşmıyorum daha flörtteyken. Ne olur ne olmaz diye.
Oğlum ne alıyorsun ki o kadar büyük bir şey alıyor mu ki?
Kendim de yapıyorum ya. Kızı çizerim. Küçük oyuncaklar alabilirim. İşte figür, kıyafet.
Mesela abi bir şey oldu. Bir kız var diyelim. İyi, tatlı bir flörtleşiyorsun. Kahvaltıya götürür müsün onu?
Oho, kahvaltı of. Normal insanları da götürüyorum ben kahvaltıya ya. Mesela şu an konuştuklarımdan
Konuştuklarım. Okey.
biriyle kampa, balık tutmaya götüreceğiz bir de. Ötekiyle konser var. Biriyle tatile çıkacağım. Yani o şey diyorsan, hani kahvaltı bazı, yemek bazı diyorsan bunlar var.
Çok ama hani şu an hepsiyle flört müsün mesela onları yapacakların?
Nasıl diyeyim? Şimdinin flörtü değil. İnan daha iyi bilir. Bizim zamanın flörtü.
Nasıl yani?
Yani birbirini tanıma aşaması. Şimdi mesela şey ya, sevgili olmuşsun, her bir boku yemişsin ama hala flört diyorsun ya birbirine şu ankiler için.
Hmm.
Benimki öyle değil yani, tanışma aşaması.
Kaç para gitmelidir? Bunun sınırı ne?
Oğlum ben mesela diyelim ki kampa gitmek istiyorum.
Tanışma.
Seninle mi gideceğim lan?
Abi çok eğlenmez miyiz?
Yok.
Hem taşlık ortam çalıma. <chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Yani hanım kişisiyle gidersin oraya.
Abi ama abi biz çok aşırı eğleniriz var ya böyle bak Fikri.
Ben Sedat'la giderdim ya.
İnan senin zaten libidon kalmamış ki.
<chuckles>
Libido nasıl bir şey oğlum? Üretilen bir şey mi? Unutmuşum.
Yapabiliyorsun. Ben şey yaparım, sana bir karışım hazırlarım.
Ne? Keçi boynuzu pekmezi falan mı var içinde?
Ondan günde bir <chuckles> yemek kaşığı alıyorsun.
<chuckles>
Zımba gibisin zımba.
Ben ama inanmıyorum onlara. O mesir macunu falan olayına.
Denemedim hiç.
Ben denedim abi. Çok da bir şey olmadı.
Yok, o anlamda denemedim yani. Şundan her gün bir kaşık yiyeyim de bakayım. Çünkü libido dediğimiz olay bir yandan da hayatı da engelliyor ya.
Evet yani. Abi ben şey yaptım abi bak mesir macunu yedim ve oturdum. Bekledim. <chuckles> Bir bok olmadı yani.
<chuckles> Yanlış kararlar aldırabiliyor.
Hiç
Saçma sapan şeylerin peşinden koşarsın.
O! Tabii.
Oğlum düşünsene, günde gerçekten işe yarıyor diyelim. Günde bir kaşık o karışımlardan yiyorsun. Zımba gibisin. Artık vücudu o yönetmeye başlar. Yani ne yollara gidersin. Adam dağı deliyor mesela hani.
Ya abi sabah
Dağ delinir mi lan, mal mısın sen? Kız der ki hadi bir akşam delilik yap da benim için Ankara'ya gel. Gidersin.
Tabii.
Yaptınız mı lan böyle bir delilik hiç?
Yok, bir akşam için yapmadım da öyle sağa sola gittiğim oluyor.
Kaç akşam için gidersin? Sınır ne sende?
En az 2 ya. O da yakın olacak. Şimdi mesela İzmir'e en az 3 akşam için giderim.
Ha, mesafeye bağlı. Mesela kız
Eskişehir'e bir akşam için giderim. Zaten hani hızlı tren bizim evden, evin hemen oradan kalkıyor. 2,5-3 saat sürüyor. Pıt pıt hemen hıphızlı gidebiliyorsun.
Biletler pahalı. Ben gittiğim zaman kalırım ben bir müddet. Hani <chuckles>
gidemezsin oğlum sen zaten. Şeyi beklemek lazım gelir sende. 20, ayı 22'sini beklersin ki YouTube'dan yatsın.
<chuckles> Aynen öyle abi. Ben gittiğim zaman bekliyorum yani. Bir müddet kalıyorum gittiğim yerde.
Sen 23'ünde gidersin, diğer 23'ünde geri <laughs> gelirsin.
<chuckles> İyice podcast'e döndü ha.
<chuckles>
Daha soru <chuckles> 3 tane soru soruldu.
<chuckles>
Tamam.
Hadi İnan abi sorula bizi.
Kim daha korkak?
Sedat'tır bence ya.
Benimdir ya. O gasp olayından sonra ben bir şey oldum ya. Ondan önce daha bir cesaretliydim. Şu sıra yok. Bir de evde kaldığım sürece abi dışarıdaki tehlikeler daha da böyle gözüme büyümeye başladı iyice. Yunus abi yine geziyor bir şekilde stand up stand up ya da
İnan gaspa ne zaman çıkıyorsun?
<laughs>
<chuckles> İnan abi Fikirtepe'de iniyor. Fikirtepeli İnan abi, İnan abi Fikirtepeli gaspçı. <chuckles> Kimse kimseye bir şey yapmıyor.
Ben Fikirtepe'de yaşadım, Kuştepe'de yaşadım, İnegöl'de yaşadım. Yani artık korkmamam lazım birçok şeyden. Yine de korktuğum yerler oldu bak. İstanbul'da bir kere Tarlabaşı'na girdim, oradan korktum. Anketörlük yaparken Bağcılar'ın böyle uç sokaklarından birine girdim. Orada da bir tırstım yani, şimdi yalan.
Abi anketörlükte çalışanın şeyini nasıl koruyorlar? Güvenliğini? Nasıl sağlıyorlar?
Korumuyorlar. Fatih abi vardı. Bizim yaptığımız anket de böyle evlere gidiyordun yani direkt. Ve sistem belirliyor kimle anket yapacağını. Esenler'de mi, Bağcılar'da mı ne, yine böyle Uç sokaklardan belli diyorsun bunlar gecekondu.
Hı hı.
Gittik bir eve. Daha doğrusu ben sokağın bir ucundayım, bu bir ucunda. Bu gidiyor anket yapacak. Adam açıyor. Anket adamın karısına çıkıyor. Adam da bayağı şey bir tip zaten. Keko bir tip. Sen kimin karısına anket yapıyorsun la deyip yumruk sallıyor buna. Fatih de böyle yapıştırıyor bunu yere. Sonra geldim biraz tekmeledik tekmeledik kaçtık. Ama direkt yani böyle şey, aman parası neyse hani hiç umurumuzda değil böyle topuk.
Kim daha dürüst?
Ben yalan söyleyemiyorum.
Sedat'tır ya.
Gerçekten söyleyemiyorum abi. İçim el vermiyor ya. Vallahi bak.
Ben mesela Sedat'a iyisin miyisin diyorum.
<chuckles> Yine taş yedik kafamıza ya. Yine çekildik çalıya. Abi mesela bu çalı muhabbetini <chuckles> 6-7 kişiden başka kimse bilmiyor. Biz sürekli çalıdan bahsediyoruz.
Yani değil mi? Değil mi?
<chuckles>
Sen onu söyle, ben de bak neler söylüyorum.
Yo Yunus abi senin kamp sevdiğini söyleyelim sen.
<laughs>
Oğlum
Artık bunu söyle.
Kampçı Yunus.
bak şimdi biz birbirimizden hakkında bütün acımasız şeyleri öğrendik. Öyle bir şeyimiz var. Birimiz yanarsa hepimiz yanabiliyor.
Oğlum
Hepimiz. Fikri yanıyor, İnan yanıyor, Sedat yanıyor, ben yanıyorum, Ömer yanıyor.
kim daha sabırsız?
Ben.
Sedat'tır ya.
Ben.
Kim daha heyecanlı?
O da ben.
Sedat'tır galiba.
Ben Yunus abi heyecanlandığını çok az gördüm ya.
Nasıl lan 28 Ocak'ta benim götüm atıyordu.
Abi tamam da öyle belli etmiyorsun yani suratın çok poker face bir surat. Öyle suratından anlayayım. Ben senin mutlu olduğunu da anlamıyorum, üzgün olduğunu da anlamıyorum.
<chuckles>
Hep aynısın yani.
Oğlum adam gülmüyor lan, katil gibi.
<chuckles> Vallahi ya.
Bir de gülüşü de şey ya böyle seri. <laughs>
He, aynen. <chuckles> Çok
Yapmacık bir gülüş vardır bende zaten.
Evet.
Normalde ben hiç gülen bir insan değilim. Çok nadir gülürüm ve güldüğüm şeyleri burada açıklayamam. Suç teşkil ediyor.
<chuckles> Vallahi ya.
Kara mizahın uçu diyelim.
Sen harbi. Oğlum onun bir ismi olmalı lan. Bu kara mizah değil çünkü.
Var var. Kara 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 mizah.
Mesela Yunus abi leş muhabbetlere gülüyor.
Evet.
Evet.
Onun mesela bir ismi var. O kara olmaz ya.
Sedat beni nefessiz bıraktı mesela güldürürken.
Oğlum Sedat herkesi nefessiz bırakıyor ki.
<chuckles> Evet doğru. Öyle bir şey.
Nefes kesen bir adamsın oğlum.
<chuckles> Ve kel.
O zaman bir soru daha sıkıştırıyorum hemen araya. Kim daha fedakar?
Tamam şipliyorsun mipliyorsun da hani bu bayağı çift sorusu oldu. Burada herkes kendisini bilir bu soruya.
Yunus abi o senden çıktı ha. Bu ship muhabbeti senin yüzünden çıktı. Mahvolduk Allah çarpsın. Ben babama yorumları gizledim.
Ayıp lan. Ayıp lan. Sen de mi yalan çıktın be?
Lütfen çıkayım abi. Lütfen yalan çıkayım.
Geri ver lan tabletimi. Benim öyledir bak. Birinden ayrılınca tableti geri alıyorum.
Doğru doğru. Gördük onu.
Kim daha mantıklı?
Okay abi. Ben.
Sen. Sen mi?
Ben daha mantıklı. <laughs> Bir dakika tamam. Dur tamam. Bir şey söyleyecektim ama kesileceğinden %100 eminim söyleyeyim. Ben çok mantıklı bir adam değilim. Yaptığım şey.
Ben de bir şey söylerim. <chuckles>
<chuckles> Yok yok kendim için söyleyecektim ben zaten.
Ha.
Aynı şeyi söyleyeceğiz emin ol.
<laughs>
<laughs> Çok mantıklı bir adam olduğum söylenemez. Tamam, doğru. İnan abi bitti mi sorular? Yoksa arıyor musun?
He?
Çift sorusu sorma deyince bitti ki adam yani. Yok oldu. Adam hiç çalışmamış bizi konuk alacağı.
Kaç dakika oldu?
Adam çift sorusu bir de soru hazırladım diyor. Sorular hanginiz daha?
Oğlum 5 tane soru hazırladım size özel.
Onlar da hanginiz daha şöyle, hanginiz daha böyle.
Oğlum mantık.
Çift sorusu oğlum bu.
Yok mantığı o zaten. Aynı masaya koyacağım sizi. Dert dinlenir yazacak üstünde.
Bizi nasıl koyacaksın peki?
Oğlum daha farklı şeyler de olabilir. Mesela hani de ki bugüne kadar en stresli olduğun an neydi mesela? Sedat bu konuda konuşmuyor.
Benimkini biliyorsunuz abi o yüzden.
En korktuğunuz an neydi lan? Onu da merak ettim.
Abi küçükken <chuckles> tamam.
Söyle Trent.
Şeydi böyle mahallede böyle yan mahalledeki çocuklara Atakan diye bir eleman vardı orada. Mahallenin böyle biraz sıkıntılı bir çocuğuydu. Ona gidip el kol hareketi falan yapıyorduk. Böyle nah falan çekiyorduk. Koşuyorduk sonra. Bir ara koşamadık.
<chuckles>
<chuckles> Bir ara böyle bir işte partneri arkadaşımla birlikte birbirimize girdik böyle elimiz ayağımız dolandı koşamadık. Atakan bizi böyle bir yakaladı. Çok aşırı yalvardım. Aşırı korktuğumda çok iyi hatırlıyorum yani. Onun dışında çok aşırı korktuğum bir an olmamıştır. Herhalde sonra da gasp gelir herhalde.
Benim şeydi ya. Bir ara annem çok büyük hastalanmıştı da baya böyle şeydi. Nasıl diyeyim? Can çekişme modundaydı. O gün çok stresliydim. Çok korkuyordum.
Ben de buraya bir tane sıkıştırayım. Böyle bir gün yürüyorum böyle. Bir aralar çok fazla yol yürüyordum. İlk yolu falan böyle. Yine o zamanlardan biri tam böyle su yalakları olur ya böyle köylerde. Tam böyle uzaktan bir yalak gördüm. Hani gideyim oradan su doldurayım falan böyle termosum var. Yalağa doğru ilerledim böyle bir baktım köpek şeyin içinde yatıyor, yalağın içinde. Ulan dedim herhalde serinliyor bu pezevenk. Gittim yanına abi, köpeğin her tarafını kurt basmış. Küçük küçük kurtlar böyle.
Ay.
Ah siktir. Öf.
Yatıyor orada. Ha dedim ölmüş herhalde bu. Bir tane sopa buldum. Köpeği dürteceğim böyle hani. Ne yapıyor lan bu, yaşıyor mu falan diye ama ölmüştür diye düşünüyorum.
Niye?
Köpeği bir dürttüm. Köpek o yalaktan o bütün kurtlarıyla bir kalktı böyle üzerime bir havladı. Orada altıma sıçtım.
Of. Abi, of. Harbi rezalet bir şeymiş abi.
<laughs> Korku filmi gibiydi o anlar. Atlattık.
En mutlu olduğun an hangisiydi Sedat?
En mutlu olduğum an. Abi üniversiteyi kazandığım zaman ya. Ya böyle olacağını bilseydim mutlu olmazdım ama o zaman bir mutlu oldum yani üniversiteyi. İlk ulaştığım hedeflerimden biri de oydu hayata karşı. O yüzden. Senin?
Benim çok var ya.
Seç işte enini seç.
Kendimi gerçekleştirdiğim şeylerdir ya büyük ihtimal. Dediğim gibi işte ilk sahneye çıkışım, ilk karikatürümün yayınlanması, bu sektörde tutunabilmem, o profesyonel hayata geçiş. Yani artık ben bunu yapabildim şeylere.
Şimdi abi sen bize göre biraz daha hedef tamamladın ya. Hala daha kendine hayata tutunmak için yeni hedefler ediniyor musun?
Onu hep koyarsın. O yüzden zaten ben insanlara şey derim. Hani hedefiniz olsun her zaman ama mutluluğunuzu hedefinizde aramayın. Hedefinize giden yolda arayın.
Senin inan abi?
En son
İlk kitabı yayınlandığında.
Yok ya. Ben ikinci kitaptan çok daha tatmin olmuştum. İlk kitap böyle bir çok mutlu olmuştum ama tatmin olmamıştım tam. Ama şeydi böyle ilk böyle imza günü falan oldu böyle. Kendime bir sik zannetmiştim. Böyle aa tamam artık bundan sonra yazar olacağım falan diye böyle kendime söylüyordum. Sonra bir baktım işler öyle değilmiş.
<chuckles>
Hı.
Aradan kaç sene geçti? Benim ilk kitaptan 12 sene geçmiş. 2010'da yayınladım ben. Hala bir bok olmadı yani. Oğlum benim hayatım çok şey lan. Neydi şu Özdemir... Yok Özdemir Erdoğan değildi ya. Neydi şu Deep Turkish Web'in videosunda vardı ya.
Ha, Selahattin Özdemir.
Vallahi Selahattin Özdemir gibi hissediyorum kendimi.
<chuckles>
<chuckles>
Bir saat oldu lan.
Aa, evet.
Yavaştan kapatalım mı?
Kapatalım kapatalım.
Yani.
Kim kapanışı ben mi yapayım, siz yapmak ister misiniz?
Abi sen yap, biz hoşça kal diyelim.
Tamam. Evet, çok değerli dostları konuk ettik. Biraz garip bir muhabbet döndü. Umarım yani şu an 55 dakikalık bir kayıt oldu. Bakalım bunun sonucu ne olacak? O zaman
<chuckles>
Tabii bir turda ben kırpacağım.
görüşmek üzere.
<chuckles> Evet.
Hazırlan 3 dakikaya.
Ya videoyu izleyemeyeceksiniz ya short olarak izleyeceksiniz. Hadi bakalım.
Başka bir yerde, başka bir zaman görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.
Baybay.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of.